Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir sayfa açtık. Amatör bir sayfa. Ee, geçmişe dayanırsak hiçbir çiftçiliğimiz, hiçbir bahçe deneyimimiz olmadı. Ama e, son üç yıldır e, ufak tefek bir bahçeyle uğraşıyoruz. Isparta'nın Gönen ilçesindeyiz. Şimdi e, bahçeyi tanıtmadan önce kendimi tanıtayım. Ben öğretmenim. Rehber öğretmeniyim. E, boş zamanlarımızda bahçeyle uğraşalım, E, stresimizi atalım diye bir bahçe aldık. Ufak bir bahçe alalım diye düşünüyordum. üç yüz metrekare, dört yüz metrekarelik bir bahçemiz olsun diyordum. Allah e, dualarımızı kabul etti. E, biraz fazlasını, e, iki bin metrekareye yakın bir e, bahçemiz oldu. Merkezdeyiz. E, ilçe sınırlarının içerisindeyiz. Güzel bir yerleşim yeri. Havası güzel, toprağı çok verimli. E, komşularımız çok çok güzel. Gönen halkı muhteşem diyebilirim. Ee, çok yardımsever, çok iyi insanlar. Isparta Gönen. Ee, bahçemiz e, almış olduğumuzda e, badem ağaçları vardı çokça. E, bir miktarını maalesef söktüm. E, tabii e, eşe dosta, tanıdıklara, komşularımıza verdim. Yan komşu tarlalarımıza, bahçelerini diktiler. E, geri kalan kısımları da zaten ticari bir amaç gütmediğim için geri kalan kısımlarda da E, aklıma gelen her bir meyveden diktim. Tabii e, biraz zahmetli olacak. Hepsinin bakımı, ilaçlaması, budaması, e, vitaminleri, her şeyi farklı. E, bu da bize bir meş- meşgale oldu. Şimdi e, bahçemize ilk aldığımız zaman e, dediğim gibi sadece bademler vardı. Yaşlı iki üç ağaç vardı. Köklettirdik mecburiyetten onları. Bahçe bakımsızdı. E, boyum kadar otlarla kaplıydı. E, biraz el ayağı toparlandı diyebilirim. Şimdi bahçeyi bir e, göstereyim size. Biraz da tanıtmaya başlayayım. Bahçenin e, çıkış kapısından başlayalım. Şurası bahçenin çıkış kapısı. İleride de şöyle göstereyim. İleride de giriş kapısı var. Burada genellikle traktör e, gibi e, araçların girdiği e, bir kapı oldu burası. Şu tel örgülerin hizasından itibaren şöyle görebiliyorsunuzdur. Şöyle komple asma gitti. Şöyle L şeklinde devam ediyor ileriye doğru. Orada bir e, malzeme deposu gibi bir yerimiz var. Erzakları koyduğumuz yer. Malzemeleri koyduğumuz, makineleri koyduğumuz yer.
Bahçemiz bu şekilde. Birazdan e, bahçeyi çapalamaya e, bir arkadaş gelecek. Bahçeyi komple çapalayacak. Otlar büyümeden e, bir toparlansın. O gelmeden önce şurada iki üç yıldır e, yani ilk geldiğim zaman almış olduğum yanmış bir gübre vardı. iki yıl üzerinden geçti. Yanmış gübre artık. Onları e, çapa makinesi, yani çapalama gelmeden önce toprağı biraz karışsın diye ağaçların altlarına şöyle atmaya başladım. Daha yarısındayım. Birazdan diğerlerine de atacağım. En azından geldiği zaman çapa makinesi onu toprakla karıştırır. Toprağın verimini biraz daha arttırırız. Bugün e, aylardan Mart'ın yirmi üçü Pazar günü. E, çiçekler daha yeni yeni uyanıyor. Patlamaya başladı. Kirazlar, e, vişneler, ileride kayısılar var. Onlar patlamaya başladı. E, çapa yapıldıktan sonra e, üçlü bir gübre aldım. Azot, fosfor, potasyum, bir de ekstra kükürt elementi de varmış içinde. Onun dışında da amonyum sülfat, e, şeker diye geçiyormuş o. Onları ağaçlar daha yeni olunca, iki yaşlarında falan olunca onlara e, yüzer yüzer iki yüz gram yapıp toprağın e, bir yirmi otuz santim altına gömeceğim en son. Bugün işlerimiz bu kadar. En son tekrar e, bitince videoya devam ederiz. Görüşmek üzere. İyi günler.